Evet arkadaşlar, Adanalı'nın lojmanı. City Çekmeköy evleri. Ulubatlı Hasan Caddesi diye geçiyor. İsmi, caddenin ismi. Burası Adana'nın lojmanı arkadaşlar. Maraz Ali ve çetesinin Nazlı'yı kurtardıktan sonra durdukları yakıt istasyonuna. Buradan sonra biliyorsunuz alışverişe gidiyorlar. Maraz Ali ile Nazlı. O alışveriş merkezi de burası. Araba buradayken park ediyorlar. Çete burada Nazlı'ya yardım ediyor. Orası da burası arkadaşlar. 2014 görüntülerini açtım. Burası biliyorsunuz Maraz Ali'nin ve bakanın oğlunu yakaladığı yer. Gece kulübünün girdikleri yeri şu kapıdan da hatırlarsınız. Kapıyı geçtikten sonra zaten yakaladıkları yer de burası. Şimdi 2023 görüntüleri var son olarak. Burada yakalıyorlar. Buradan kaçmaya çalışıyor duvardan. Buradan yakalıyorlar. Orası da burası. Ve geldik Maraz Ali ve İdil'in yılbaşında ayrıldıkları sahneye. Şöyle göstereyim. Kapıdan da anlaşılabilir. Burada Zara var. Buradan şu camdaki yerde anlaşılabilir. Şöyle yakınlaştıktan sonra eski görüntüleri alalım. 2014'de alıyorum. Şöyle anlaşılabilir aslında. Şu camdan, şu kapıdan. Ve son olarak arkadaşlar Maraz Ali ve İdil yemeğe çıktıklarında Matador İsmail yemek çıkışı ziyaret ettikleri yer de burası. Buralar biraz askeri bölgeler oldukları için buralarda 360 kamerayla sokak sokak gezemiyorsunuz.